Dışarı çıkıp da ne iş yapacağım? Ya şoförlük yapamazsın. Yasak. E diğer mesela inşaatta çalışamazsın. Orada zaten doksan yedide benim elimde bomba patladı. İlkokul ikinci sınıfa gidiyordum zaten. Bir sabahtı. Ben uyandığımda bizim tekne vardı. Ben teknenin yanına gitmek istedim. Atmışlar suyun kenarına. Ben de o esnada çok meraklıydım ben. Yani öyle şeylere. Aldım, açmaya çalıştım, açamadım. Ateşin içine attım. Kurudu. O esnadan ateşin içine alırken dedim bunu açacağım illa ki. Taş aldım elime. Üçüncü vuruşumda baktım oynadı. Nasıl kapağı çevirirken artık ne kadar dışarı insanlar desen her iş elimden gelir. Yani biraz inandırıcı olmuyor. Evet. Amcam belki bir insan kadar çalışamayız ama yine geçimimizi yapıyoruz işte, amcayla çalışıyoruz.